Okulda 6-7 yıl geçirdim sadece. İçimde bir heves uyansın diye. Acentede katiplik, seyyar satıcılık yaptım. Ne iş olursa olsun benim için idealdi. Ama böyle yaşamak, yaşamak değilmiş. Çünkü sıcak yaz sabahlarında yeraltı trenlerine tıkılmak, ömrünce senet biriktirmek, telefonlara cevap vermek ya da alıp satmak. Açık havada gömleğini atarak oturmak dururken yılın 50 haftasını sırf 2 haftalık tatil uğruna işkence etmek, yanındaki arkadaşının bir üstüne çıkmaktan başka bir şey düşünmemek. İşte hayatını sağlam almak böyle oluyor. Savaştan önce evden ayrılalı 20 ya da 30 iş değiştirdim. Ama hepsinin sonunda hep aynı oldu. Bunun farkına son zamanlarda varabildim sadece. Nebraska'da sürücülük yaptığım sırada, ondan önce Arizona'da ve şimdi de Teksas'ta. Şimdi eve döndüm. Ama galiba farkına varıp da döndüm. Son çalıştığım yerde, çiftlikte, şimdi ılıktır orada havalar. 10 ya da 15 tane taylar olacaktı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu dünyada anne ve yavru tay kadar iç rahatlatıcı, göze hoş gelen manzara çok azdır. Hem de bahar gelmiştir oralara. Teksas'ta ılıktır şimdi. Benim bulunduğum yerde ise ne zaman bahar gelse içimde bir şeyler depreşiyor. Ben ne halt ediyorum? Bir baltaya sap olamadım. Niye? Çünkü haftada 28 dolarla yetiniyorum ve sadece atlarla vaktimi harcıyorum. Yaşım 34'e geldi. Evlenip barklanacağım yerde eve koşarak dönüyorum. Ve şimdi evdeyim ama bundan sonra ne yapacağım hiç bilemiyorum. Eskiden hayatımı boşa harcamamak tek gayemdi. Tek hedefimdi. Şimdi ne zaman geriye dönüp baksam, her eve geldiğimde hayatımı ne kadar çok boşa harcadığımı görüyorum.